Sevgili öğrenciler, bu dersimizde belirli hacim oranları yasasına değineceğiz. Belirli hacim oranları yasası, gaz fazında gerçekleşen homojen tepkimeler ile ilgili bazı önerilerde bulunur. Bu yasaya göre gaz fazında gerçekleşen homojen bir tepkimede reaksiyona giren maddelerin hacimleri arasında belli bir oran vardır şeklinde ifade edilebilir. Bir başka deyişle eğer ürünlerin de gaz olması durumunda reaksiyona giren maddeler ile ürünlerin hacimleri arasında benzer bir orandan bahsedilebilir. Örneğin AX gaz, X gazı bu denkleme göre Y gazına dönüştüğünü varsayarsak, burada X'ten A litre harcanırken Y'den B litre oluşur şeklinde ifade edebiliriz. Yani harcanan X'in hacminin oluşan Y'nin hacmine oranı A bölü B'dir. A litre X harcanırken B litre Y oluşur şeklinde ifade edebiliriz. Elbette ki belirli hacim oranları yasasında basınç ve sıcaklığın sabit olması gerektiğini de hatırlatmakta fayda var. Çünkü basınç ve sıcaklık parametreleri sabit olması durumunda hacim gaz fazındaki mol sayısı ya da molekül sayısına bağlı olarak değişir şeklinde özetleyebileceğimiz bir sonuç da çıkartabiliriz. Bu olayı şöyle bir tepkime üzerinde yineleyelim. Örneğin azot gaz ve hidrojen gaz olmak üzere, amonyak da gaz olmak üzere gerçekleşen böyle bir tepkimede azottan 1 litre harcanırsa hidrojenden 3 litre harcanır. Aynı şartlarda, yani aynı basınç ve sıcaklık şartlarında NH3'ten de 2 litre oluşur şeklinde ifade edebiliriz. Görüldüğü gibi bu tepkimede toplam 4 litre gaz harcanırken 2 litre gaz oluşmuştur. O halde harcanan maddelerin hacimlerinin oluşan maddenin hacmine oranı burada bahsettiğimiz katsayıların toplamının ürünlerin katsayıları toplamına oranı şeklinde ifade edilebilir. Buradan hareketle şöyle bir sonuç da çıkartılabilir. Gaz fazında hacim molekül sayısına bağlı olarak değişir.
Evet, bu cümleden hareketle bazı örnekleri birlikte yorumlayalım. Örneğin karbon monoksit gaz, oksijen gaz ve karbondioksit gaz tepkimesi. Yine basınç ve sıcaklık parametrelerinin sabit olduğunu hatırlatalım. Acaba böyle bir tepkimenin gerçekleştiği kapta hacim nasıl değişir? Görüldüğü gibi bir karbon monoksit molekülüne karşılık 1/2 oksijen molekülü tepkimeye girer. Bu tepkime sonucunda bir karbondioksit molekülü oluşur. Netice itibariyle gaz fazındaki molekül sayısında bir azalma meydana geldiğinden dolayı zaman içerisinde bu tepkimenin gerçekleştiği kabın hacmi azalır şeklinde bir sonuç çıkartılabilir. Benzer bir durum, örneğin H2 gaz ve klor 2 gaz ve HCl gaz olmak üzere böyle bir tepkimede yine basınç ve sıcaklık parametrelerimizin sabit olduğunu hatırlatalım. Evet, bir hidrojen molekülü ile bir klor molekülü tepkimeye girer ve iki tane hidrojen klorür molekülü meydana gelir. Toplamda 2 molekül veya 2 mol madde harcanırken yine 2 molekül ya da 2 mol madde oluştuğundan dolayı böyle bir tepkimede hacmin sabit kaldığı öngörülebilir. Sevgili öğrenciler, demek ki buradaki katsayılar ile hacim arasında doğrudan bir ilişki kurulabilir. Bu ilişkiyi şimdi örneklerimize taşıyalım. Konuyla ilgili sorulmuş bir üniversite sınav sorusunu birlikte inceleyelim. Bir hacim XM, bir hacim YN, iki hacim XY gazına dönüşmüştür. İki hacim XM, bir hacim Z2 ile iki hacim U gazına dönüşmüştür. U'nun molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir? Gazların hacimleri eşit koşullarda, yani eşit basınç ve sıcaklık koşullarında ölçülmüştür şeklinde de bir dipnot görüyorsunuz. Sevgili öğrenciler, eğer bir hacim XM bir hacim YN gazı ile iki hacim XY gazı meydana getiriyorsa, bu şu demektir. Atom cinsi ve sayısı korunacağına göre gerek M'in değeri gerekse N'in değeri 2 olmalıdır. O halde bu bilgiyi ikinci denklemde yerine koyacak olursak, yani x2 3 hacim x2 gazı 1 hacim Z2 gazı ile 2 hacim U gazı meydana getirdiğine göre, atom cinsi ve sayısı korunur prensibini burada tekrar uygulayacak olursak, 2 katsayısı başta olmak üzere, evet 2, x, 3, Z türünde bir bileşik olmalıdır. Çünkü Bu tepkimede 3 kere 2 6 tane X atomu harcanmış. O halde 6 tane X atomu harcanmalı. 2 tane Z atomu, o halde 2 tane Z atomu. O halde bileşiğimizin formülü X3Z. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Benzer bir soru ise bir başka üniversite sınav sorusu. 2 hacim X gazı 1 hacim oksijen ile 2 hacim Y gazı verir. 2 hacim Y gazı uygun koşullarda 1 hacim Z gazı verir. X gazının formülü NO ise Z gazının formülü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuştur. Sevgili öğrenciler, bir önceki sorudan hatırlayacak olursak, burada verilen harcanan ve oluşan hacim ifadeleri katsayı olarak değerlendirilebilir. Yani 2 hacim X gazı bir hacim oksijen ile tepkimeye girmek suretiyle 2 hacim Y gazına dönüşmüştür. İkinci bilgiye gelirsek, 2 hacim Y gazı uygun koşullarda bir hacim Z gazına dönüşmüştür. Buradan X gazının formülü bize verildiğine göre X gazının formülünü yerine yazacak olursak 2NO gazı ile evet bir oksijen molekülü tepkimeye girerek 2 N2 NO2 molekülü meydana getirecek demektir. Bunun anlamı, evet şurada bileşimizin formülünü tekrar düzeltelim. 2NO 2 molekülü meydana gelir. 2NO2 molekülü yine kendi içinde reaksiyona girmek suretiyle bir hacim Z gazına dönüştüğüne göre Z gazımızın formülü de N2O 4 olmalıdır. O halde doğru cevabımız E seçeneğinde ifade edildiği gibi olmalıdır. Sevgili öğrenciler, konuyla ilgili bir başka sorumuz ise şöyle. 40 litre NH3 gazının yarısı N2 ve H2 gazlarına ayrışıyor. Aynı şartlarda toplam hacim kaç litre gaz karışımı elde edilir şeklinde sorulmuş. Reaksiyon denklemini yazmadan harekete geçmek kesinlikle yanlış olur. Dolayısıyla NH3 gazının ayrışma denklemini yazacak olursak N2 ve hidrojen gazlarına ayrışmalıdır ve reaksiyon denklemimiz böyle olmalıdır. Bu gazdan 40 litre alınmıştır. Başlangıç şartlarında N2 ve H2'den bulunmamaktadır. Aynı şartlarda bu gazın yarısı ayrıştığına göre, yani 20 litresi ayrıştığına göre katsayılar bize şöyle der. 2 litresi ayrışırsa 1 litre oluşur. O halde 20 litresi ayrışırsa 10 litre N2 oluşacak. 2 litresinden 3 litre oluşur. 20 litresinden 30 litre oluşmalıdır. Dolayısıyla tepkime tamamlandıktan sonra 40 litrelik amonyak gazının 20 litresi ayrışmış, 20 litresi artmıştır.
Azottan 10 litre oluşmuş, hidrojenden 30 litre oluşmuş. Toplam hacmimiz eşittir 60 litre olmalıdır. O halde bu tepkimenin gerçekleştiği kabın en son durumdaki hacmi 60 litredir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Benzer bir soru ise şöyle. 50 litre XY2 gazının bir kısmı X2 ve Y2 gazlarına ayrışıyor. Son durumda gaz karışımının hacmi 65 litre olduğuna göre XY2'nin yüzde kaçı ayrışmıştır? Evet, yine denklem yazılmalıdır. X, Y2 gazı eğer X2 ve Y2 gazlarına ayrışırsa reaksiyon denklemimiz böyle olmalıdır. Evet, reaksiyon denklemimizde reaktiflerin ve ürünlerin gaz olduklarını da önlerine yazmış olduk. Başlangıçta bu gazdan 50 litre aldık. Bir kısmı dediğine göre katsayılar ölçüsünde reaksiyona sokalım. Bundan 2x litrenin ayrıştığını düşünelim. 2 litresinden 1 litre x oluşuyorsa 2x litresinden de x litre oluşacak demektir. Benzer bir durumda Y gazından da 2x litre meydana gelir. En son durumda kabın içerisindeki hacim 50 eksi 2x litre artan gaz, x litre oluşan x2 ve 2x litrede oluşan y2 olmak üzere toplamını şurada ifade edebiliriz. 50 eksi 2x artı x artı 2x. 2x'ler birbirlerini götürürse 50 artı x eşittir 65 litre, x eşittir 15 litre yapar. Demek ki harcanan XY2'den bahsettiğimize göre 30 litrelik bir azalma meydana gelecektir. 50'de 30, yüzde 60 demektir. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir başka soru ise yine bir üniversite sınav sorusu. Başlangıçta 44,8 litre olan O2 gazının bir kısmı tepkimesiyle SO3 gazına dönüşmüştür. Oluşan SO3 gazının hacmi 11,2 litre olduğuna göre artan O2 gazı kaç litredir? Gazların hacimleri eşit koşullarda, yani eşit basınç ve sıcaklık koşullarında ölçüldüğü de belirtilmiştir. Reaksiyon denklemini bir kere daha yazalım. SO2 artı 1 bölü 2 O2 ve SO3 tepkimesi. Fiziksel hallerinde ifade edelim. Evet, oksijenden 44,8 litre alınmış. Ama bunun ne kadarı harcanmış? Örneğin x bölü 2 litresi harcansa, katsayısı ölçüsünde konuşuyorum. X bölü 2 litresi harcansa, bu gazdan da x litre oluşacak demektir.
İşte soruda bize oluşan SO3'ün hacmi verilmiş. 11.2 litre. Yani X eşittir 11.2 litredir. O halde oksijenden harcanan X bölü 2 litre olduğuna göre X bölü 2 eşittir 5,6 litre. O halde oksijenin kalan kısmı 44.8 eksi 5.6 litresi harcandığına göre oksijenimiz evet 39.2 litre kalmıştır. O halde doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Sevgili öğrenciler, konu ile ilgili bir diğer örneğimizde ise durum birazcık değiştirilerek şöyle bir durum karşımıza çıkmıştır. X'in katı olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor bu soruda. Evet, sabit basınç ve sıcaklıkta. Evet, basınç ve sıcaklık parametrelerimiz yine sabit. Böyle bir tepkimenin gerçekleştiği kapta acaba hacim değişmez, gaz fazında yoğunluk artar, toplam mol sayısı azalır yargılarından hangileri doğru olur? Öncelikli olarak dersimizin başında bahsettiğimiz gaz fazında gerçekleşen tepkimelerde hacimde meydana gelecek değişim gaz fazındaki molekül sayısına bağlı olduğunu ifade etmiştik. Bu tepkimede de 1 mol Y harcansa veya 1 Y molekülünden 1 XY molekülü meydana geldiğine göre bu tepkimede hacimde bir değişiklik meydana gelmeyecek demektir. Hacim değişmez, birinci öncülümüz için doğrudur diyebiliriz. Ancak kimyasal tepkimelerde kütle değiştiğine göre burada M1 gram X harcansa, M2 gram Y harcansa oluşan bu maddenin kütlesi bu ikisinin kütleleri toplamına eşit olacağına göre gaz fazındaki kütlemiz M2'den M3'e yani M1 artı M2'ye yükseldiğine göre gaz fazındaki kütlemiz artar. Bundan dolayı da sabit hacimde gaz fazındaki kütlemiz arttığından dolayı gaz fazındaki yoğunluk artar ifadesi doğru olur. Toplam mol sayısına gelince ise 1 mol X 1 mol Y ile tepkime girerek 1 mol XY oluşturmaktadır. Yani toplam 2 mol harcanırken 1 mol oluşmaktadır. Toplam mol sayısı azalır ifadesi de doğrudur. O halde doğru cevabımız 1, 2, 3 Edirne olmalıdır. Bu konuyla ilgili karşılaşabileceğimiz en zor soru örneklerinden birisi ise şu anda karşımızda gördüğümüz sorudur. Sevgili öğrenciler, bu soruyu da birlikte çözelim. Toplam hacmi 100 litre olan N2H2NH3 gazları karışımındaki NH3 gazı tepkimeye girerek N2 ve H2'ye ayrılırsa aynı şartlarda hacim 160 litre oluyor. Buna göre ilk karışımdaki NH3 kaç litredir? Reaksiyon denklemini yazacak olursak NH3 gazımız N2 ve H2 gazlarına ayrışmıştır. Fiziksel hallerini önlerine yazalım. Toplam hacmimiz başlangıçta 100 litre olarak tespit edilmiştir. Evet, biz bunun hacmine x litre dersek veya 2x litre dersek bu gazların hacimleri ise toplamda 100 eksi 2x litrelik bir hacme sahip olacak demektir. Peki NH3 gazının tamamı N2 ve H2 gazlarına ayrışırsa, ayrışmayı da burada ifade edelim. 2x tamamını harcadığımızı varsayarsak x litre N2 ve 3x litre de H2 meydana gelecek. Yani toplam 4x litre gaz daha oluşmuş olacak. Az önce zaten ortamda 100 eksi 2x litre N2 artı H2 gaz karışımı var iken şimdi 4x litre daha oluşunca toplam hacmimizin 160 litre olmasından hareketle x değerimize ulaşabiliriz. Yani 100 eksi 2x artı 4x eşittir 160. Evet, şunlar giderse 100 artı 2x eşittir 160. X değerimiz, hatta bize 2x değeri lazım olduğuna göre, evet 2x değerimiz eşittir 60 litredir. O halde başlangıçtaki NH3 miktarı 60 litre olmalı. Doğru cevabımız ise C seçeneğidir diyebiliriz.